Köpek ile tavşan. Bir gün tavşanla köpek sohbet eder. Köpek çok dertlidir. Tavşana benim senden başka arkadaşım yok der. Hep benden korktular. Benim yumuşak yüreğimi kimse anlayamadı. O yüzden hep yalnız oldum der. Tavşan bu duruma çok üzülür ve çözüm bulmak için evine gider. Eve gidince aslında köpeği tanımadan ondan korkmaları normal diye düşünür. Çünkü ilk başta o da korkmuştur köpeğin cüssesinden. Sonra aklına bir fikir gelir. Yarın yine köpeğin yanına gider ve köpek kardeş, ben bütün ormanı yemeğe çağıracağım ve senin dost canlısı bir hayvan olduğunu anlayacaklar der. Köpek, çok teşekkürler tavşan kardeş der. Yarın tanıdığı herkese haber verir ama kimse gelmez. Köpek de yemeği tavşanla beraber yer. Bunları uzaktan izleyen diğer hayvanlar köpeğin tavşana zarar vermediğini görür ve ön yargının kötü bir şey olduğunu anlarlar. Onlar da köpek ve tavşana katılıp eğlenirler. Ve köpek de artık yalnız değildir. Sonra da herkes güçlü bir hayvanla da arkadaşlık edebileceklerini anlarlar ve çok iyi arkadaş olurlar.